Aşağıdaki cümlelerin hangisinde farklı yolla oluşturulmuş bir kurallı birleşik sıfat vardır? Şimdi kurallı birleşik sıfatlar iki yolla oluşturulur. İkisini de yan tarafa yazdım. Birlikte bakalım. Birinci yol. Bir sıfat tamlamasına, sıfat tamlaması sıfat ve isimden oluşur, unutmayalım. Sıfat tamlamasına lı, li, lık, lik veya sız, siz eklerinden birini getiririz. Daha sonra bunun sonuna yeni bir isim getiririz. Bu sıfat tamlamasının tamamı kurallı birleşik sıfat olur arkadaşlar. Bunu örneklerde daha iyi anlayabiliriz. Bakalım. İnsanlar isim, nasıl insanlar? Orta yaşlı insanlar. Burası niteleme sıfatı. Kurallı birleşik sıfatlar daima niteleme sıfatı olur ve ayrı yazılmış iki sözcükten oluşur. Tıpkı burada olduğu gibi. Şimdi bu iki sözcüğün, yani niteleme sıfatındaki bu iki ifadenin kurallı birleşik sıfat olabilmesi için ikinci sözcüğün sonundaki l ekini attığımda buranın sıfat tamlaması kalması gerekir. E nasıl yaş? Orta yaş. Burası sıfat tamlaması kaldı. Dolayısıyla bu bir kurallı birleşik sıfattır. İkinci örnekte sadece ekimiz farklı. Mantık aynı. Hatıra isim. Nasıl hatıra? kırk yıllık ayrı yazılmış iki sözcükten oluşan niteleme sıfatı. Lık ekini attım. Geriye kırk yıl kaldı. Burası bir sıfat tamlaması. Dolayısıyla kırk yıllık ifadesi kurallı birleşik sıfat. Üçüncü örnek de aynı mantık. Şairler isim. Nasıl şairler? Beş parasız. Burası niteleme sıfatı. İki sözcükten oluşuyor. Ayrı yazılmış bu sözcükler. Sız ekini attım arkadaşlar. Kaç para? Beş para. Burası sıfat tamlaması. Dolayısıyla kurallı birleşik sıfat. Burada sadece ekimiz değişti arkadaşlar. Mantık aynı. Şimdi birinci yol bu. İkinci yola bakalım. İkinci yolda da yine ayrı yazılmış iki sözcüğün niteleme sıfatı görevinde kullanılması gerekir. Öğrenci isim, nasıl öğrenci? Boyu uzun öğrenci, niteleme sıfatı. Şimdi burada ikinci sözcüğün sonunda, yani uzun sözcüğünün sonunda l, li, lık, lik veya sız, siz eki yok. O zaman bu birinci yolla oluşturulmuş bir kurallı birleşik sıfat değil. Peki ne yapacağız? O zaman bu ikisinin yerini değiştireceğiz ve birinci sözcükteki ı, i, u, ü ekini atacağız arkadaşlar. Ters çevirdik. Uzun boy oldu. Birinci sözcükteki eki de attık. Uzun boy bir sıfat tamlaması. Evet. Dolayısıyla bu da bir kurallı birleşik sıfat. Bunun mantığı da ters çevirme yöntemi. Diğer örneğe bakalım. Dalları sarkık söğütler. Söğütler isim. Nasıl söğütler? Dalları sarkık. Bu bir niteleme sıfatı. İki sözcükten oluşuyor ve ayrı yazılmış. İkinci sözcüğün sonunda l, li, lık, lik veya sız, siz yok. O zaman bu başka bir yolla oluşturulmuş. Yerlerini değiştiriyorum ve dalları sözcüğündeki ı ekini atıyorum. Sarkık dallar bir sıfat tamlaması oldu. Kurallı birleşik sıfat ikinci yolla oluşturulmuş, mantığı bu arkadaşlar. Şimdi parçadaki, daha doğrusu cümlelerdeki örneklerimize bakalım.
Birinci cümle gözü kara rehber. Rehber isim, nasıl rehber gözü kara? Burası niteleme sıfatı. Gördüğünüz gibi kara sözcüğünün sonunda bir ek yok. Dolayısıyla bunu ters çevirelim. Kara göz, ters çevirdiğimizde kara göz, çünkü birincideki eki atıyoruz. Gördüğünüz gibi sıfat tamlaması oldu. Yani bu ikinci yolla oluşturulmuş bir kurallı birleşik sıfat. B seçeneğine bakalım. Kıyafetleri eski çocuklar. Çocuklar isim. Nasıl çocuklar? Kıyafetleri eski çocuklar. Burası niteleme sıfatı. İki sözcükten oluşuyor ve ayrı yazılmış. Şimdi bunu da ters çeviriyorum. Eski kıyafetler, gördüğünüz gibi sıfat tamlaması oldu. Yani ikinci yolla oluşmuş bir kurallı birleşik sıfat. C'ye bakalım. Adam isim. Hemen soruyorum. Nasıl adam? Çatık kaşlı adam. Burası niteleme sıfatı. Gördüğünüz gibi ikinci sözcüğün sonunda lı var. Bunu atıyorum. Geriye ne kaldı? Geriye çatık kaş kaldı. Peki çatık kaş bir sıfat tamlaması mı? Evet. O zaman bu birinci yolla oluşmuş bir kurallı birleşik sıfat. Dolayısıyla cevabımız C seçeneği olur. Diğerlerine bakalım. Zirveleri karlı dağlar. Dağlar isim. Nasıl dağlar? Zirveleri karlı dağlar. Burası niteleme sıfatı. Şimdi ikinci sözcüğün sonunda lı var ama atalım onu. Zirveleri kar diye bir tamlama olmaz. Peki ters çevirelim. Karlı zirveler olur mu? Olur. Yani ters çevirme yoluyla sıfat tamlaması elde ettik. Bu bir kurallı birleşik sıfat ancak ikinci yolla oluşmuş. Diğerine bakalım. Elleri nasırlı çiftçiler. Çiftçiler isim. Nasıl çiftçiler? Elleri nasırlı. Bu bir niteleme sıfatı. Burada lı var. Bunu atalım bakalım. Elleri nasır diye bir sıfat tamlaması olmaz. Ters çevirelim ve birinci sözcükteki eki atalım. Nasırlı eller. Gördüğünüz gibi bura isim, bura sıfat. Yani sonuç sıfat tamlaması. Ters çevirme yoluyla sıfat tamlamasını elde ettiğimiz için ikinci yolla oluşmuş bir kurallı birleşik sıfat. Cevabımıza C seçeneği dedik arkadaşlar.